Gazetecilerden birçoğu ya da YouTube kullanıcıları mesela tarafsız olsun diye bu platformlara girdiler. Her biri ana akım dediğimiz medyalardan kovulup orada doğru bir gazetecilik gösteremeyecekleri için ayrıldılar ama şimdi de bu tarz bir yaptırımla karşı karşıya kalıyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Yine bu kanunda belirtilen yükümlülüklerini yerine getirmezlerse bu sosyal ağ paylaşım sağlayıcıları, o zaman diyor ki tüm yıllık küresel cirosunun %3'ü kadar idari bir yaptırımla karşı karşıya kalacaklar deniyor.
Küresel ciro ya çok saçma değil mi? Bana saçma geldi. Yani Türkiye'de bir ceza alıyorsun, Twitter'sın sen. Küresel cironun %3'ü ne demek yani?
Evet. Yani işte ne yazık ki kanunlar hakikaten şey için konulduğundan dolayı, yani seçime gidiyoruz. Biz ne gerekiyorsa yapalım, her ciddi yaptırımı da uygulayalım, insanları korkutalım, bastıralım, sindirelim. Ve bu şekilde de hem sosyal ağ sağlayıcılarını hem de bugün bakın çok uluslararası Uber vardı, Uber gitti. Yani o kadar çok uluslararası platformlar Türkiye'den çıkıyor ki ve
PayPal gitti, Booking.com gitti. Evet.
her biri tek tek yok oluyor gerçekten. Neden? Çünkü bu düzenlemeler sayesinde yok oluyor. Dolayısıyla bu çok uzak değil. O yüzden de gerçekten artık izleyiciler kendi evlerinde otururken bir tweet'e, başka bir tweet'i, beğendikleri bir tweet'i retweet bile ederken, yani yeniden tweetlerken bile yargılanmak tehlikesiyle karşı karşıya bırakılıyorlar. O yüzden yasa çok tehlikeli bir yasa, çıkmaması gereken bir yasa. Ancak ne yazık ki işte meclis çoğunluğu şu an bu yasayı getiriyor. Anayasa Mahkemesi'ne normalde aykırılıktan dolayı başvuru yapılabilir. Ancak ne yazık ki bu başvurular da karşılıksız kalıyor. Anayasa Mahkemesi'nin atanma şeklinden dolayı.
Karşılıksız kalacağı kesin. Yani şeyi de vurgulamamız lazım değil mi? Şimdi kamuoyunda yanlış anlaşılma var sanki. Bu yasa sadece gazetecileri hedef alıyormuş gibi. Hayır değil. Herkes kim sosyal medyada ne paylaşım yaparsa bu yasanın konusu olacak değil mi?
Evet, doğru. Yani son kullanıcı dediğimiz o zaten. Yani sizden bahsediliyor.
Hı hı.
Sosyal ağları size sağlayanlar, işte bu Twitter gibi, Instagram gibi, YouTube gibi alanlardan bahsedilmiyor. Doğrudan sizden bahsediliyor. Sizin de yargılanabileceğiniz, yani sizin derken işte izleyicilerden bahsediyor. Yargılanabileceğiniz bir sürecin önünü açıyor. Ve baktığınızda bakın ne yazık ki olmaz da diyemiyorum. Çünkü 33 binlerde dava sadece Cumhurbaşkanı'na hakaretten açılmış davalar. Bunlar sosyal medyadaki paylaşımlardan kaynaklı olarak. Yine gidin bakın adliyelere, çok sayıda işte İçişleri Bakanlığı hakkında böyle açılmış davalar var. Yani birkaç isim var.
Hı hı.
Onlarla ilgili çok ciddi sayıda, miktarda yargı şu an iş yükü altında.
Dolayısıyla bu mümkün. Yani ne yazık ki özgürlüklerin kısıtlandığı, daha da daraltıldığı bir sürece doğru gidiyor. Öyle iyi niyetle işte biz yalan haberlerin çıkmasını engelliyoruz şeklinde bir tavrın doğru olmadığını düşünüyorum. Çünkü bu durumda başka tarz yaptırımlar zaten uygulanabiliyordu. Yayın zaten kaldırılabiliyordu. Dolayısıyla bir de yani hangi çağda yaşıyoruz artık, sosyal medyada yazılan engellenmesi nedir?
Evet.